İşimiz Bursa, gücümüz Bursa, şarkımız devam ediyor, haydi Bursa.
Daha müreffeh ve daha yaşanabilir bir Bursa için şimdi dönüşüm zamanı.
İşimiz Bursa, gücümüz Bursa, şarkımız devam ediyor, haydi Bursa. Sözümüz sana, hiç unutma, yükseleceksin her zaman Ali Nur'la. Sözümüz sana, hiç unutma, yükseleceksin her zaman Ali Nur'la.
Bizim aşkımızla, sevdamızla Bursa dedik. İşimiz Bursa, gücümüz Bursa dedik. Bu şehir için gece demedik, gündüz demedik. Aşkla, canla, başla çalıştık, gayret ettik. Bursa'yı Türkiye yüzyılında gerçek belediyecilik anlayışından koparmadan Cumhur İttifakı çatısı altında çok daha güzel yarınlara taşımak için her alanda, her kesimden insanımıza dokunan ve kentimize değer katacak projelerimizi sizlerin de teveccühüyle bir Nisan sabahından itibaren kolları sıvayıp hemen başlıyoruz inşallah. Hemen Allah'ın izniyle.
Gençler çok iyi bir sunumdu değil mi? Harikaydı. Tebrik ediyorum. Gerçekten örnek olacak bir sunum. Gecemiz gündüzümüz yok. İşimiz gücümüz Bursa diyeceğiz. Canla başla Türkiye ve Bursa için çalışacağız.
Yüzyılın şehri olacaksın Ali Nur'la.